Hadi, hadi. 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 Sayın sayın başkanım. Başkanım. başkanım hoş geldiniz. Valla gelmedi insan. Başkanım Ay, bugün çok 57 bir parti yaptı. Gel başkan. başkanım. Biz Ahmet. İslamet. Tamam sonra. başkanım.

Başkanım, Sayın Misafirler. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında biz gençlere güvenen, kadınlara alanlar tanıyan Genel Başkanımızı da bayraklımızı da mahcup etmemek için gece gündüz durmadan çalışacağımızın sözünü veriyoruz. Bu derneğimizin başkanım huzurunuza teşekkürünü etmek istiyorum. Bizi bugün buraya Bayraklı Kulalılar Derneği'nin keşkek etkinliğine davet ettiğiniz için birlikte olma fırsatı verdiğiniz için dernek başkanımız başta olmak üzere bugün burada bizi ağırlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldik ve hoş bulduk. Herkese afiyetler olsun diyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanımıza katılımınız için her bir değerli misafirimize çok çok teşekkür ediyoruz. Evet bugün kulalılarla Başkanım. Başkanım. Sayın Başkanım. Onur Başkanım buraya. Sayın Başkanım. Evet. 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 Çok çok başkanım. Verir, evet. Bu taraftayız başkanım. başkanım. Evet. Bu başkanım. Dişlerin neredeyse böyle Evet çok güzel tamam. çıktın. Ya bakalım gel. Gel. Hadi, Hadi bakalım. Hadi <laughs> buyurun afiyet olsun. Çekil çıkar getir Abi şuraya, hadi bak sen. Hadi geçelim. Afiyet evet. olsun. sen yiyeceksin o Sarı Ahmet'in sarı gözün Güzel mi? Yenge hoş geldiniz. Hoş <laughs> Her yüre farklı zaten. Anne. Bizde sakatı var. Sakatı biz İzmir'de çok program yapıyoruz. Sağ olsunlar İzmirliler. Bizi çok seviyorlar, çok iyi ağırlıyorlar. Ama bu tip programlar biraz daha heyecanlı oluyor. İzmir'de Manisalılarla bir araya gelmek, hem şehirlerimle bir araya gelmek, onların kıymetli yöneticileriyle bir araya gelmek benim için en keyifli anlardan bir tanesi. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. <laughs> Buraya Manisa İl Başkanımız İlksen Hanım'la birlikte geldik. Kendisi de Manisa Gördesli. Türkiye'deki dört kadın il başkanımızdan bir tanesi. Tabii ki biraz önce size hitap eden kıymetli belediye başkanlarımız Bayraklı Belediye Başkanımız, Çiğli Belediye Başkanımız ikisi de çok genç yaşlarında Cumhuriyet Halk Partisi örgütünde önemli görevler yapan ve şimdi 30'lu yaşlarında İzmir'in en büyük, en zorlu ve gelişime en açık ilçelerinde belediye başkanlığı görevi üstlenen iki tane pırıl pırıl kardeşim İrfan Önal'a ve Onur Emrah Yıldız'a ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Ben seçimlerde Bayraklı tabii çok önemli bir yer. Bilmeyenler için Manisalılar bilir de belki bu yayını Türkiye'nin dört bir yanında canlı yayınlarda izliyorlar. Şu hatırlatmayı yapalım. İzmir'de İzmir kütüğüne kayıtlı kişilerden sonra ikinci yoğun kayıt Manisa kütüğüne kayıtlı kişilerdir. Bu bilhassa Bayraklı'da çok üst düzeydedir. Her dört kişiden birinin Manisa ile bağlantısı vardır. Hatta daha da fazladır ama resmi rakamlara yüzde yirmi olarak yansır. Bunun sebebi genç cumhuriyet Kalkınmayı hayata geçirirken Manisa'nın Kula ilçesi gibi coğrafi olarak o günlerde çok dezavantajlı bir noktadaki Manisa'ya en uzak ilçelerinden bir tanesi Kula'da Kula Mensucat Fabrikasını kurar. Bu fabrika 1937'den 1952'ye kadar Kula'da çalışır. 3000 tane işçisi vardır. Ama lojistik sorunları vardır. Tren yolu yoktur. Limana çok uzaktır. Ve maliyetler üretim maliyetinin üzerine ulaşım maliyeti binmektedir. Yerelde bazı sıkıntılar da vardır. Bunu çözmek üzere Kula Mensucat Fabrikası'nı İzmir Bayraklı'ya 3500 işçisiyle 10.000'in 10 binin üzerinde nüfusuyla taşırlar. Şimdi olsa fabrika taşınır kalan kalır ne hali varsa görsün derler İzmir'den yeni işçi alırlar ama Atatürk'ün kurduğu fabrika taşınırken işçileriyle beraber çoluk çocuk on bin kişi Bayraklı'ya taşırlar lojmanlara yerleştirirler ve o günden bugüne İzmir'de inanılmaz bir Manisa nüfusu ve Bayraklı çok sayıda kulalının dedesinden babasından yerleşerek kaldığı çok güzel bir yer olur. Devamında Bayraklı Belediye olur. Bayraklı'yı belediyeyi Manisalılar, Kulalılar, Kulalı Kulalı damatlar, Kulanın damatları yönetir. Bu dönemde de Bayraklı'ya gencecik bir adayımız oldu döndüler baktılar bu aday Kulalı mı diye dedim ki İrfan Önal benim kardeşim partimizin evladı Özgür Özel ne kadar Manisalıysa İrfan da o kadar Manisalı size emanet dedim <laughs> sağ olsun Veli Topal Manisa derneklerinin kanaat önderlerindendir Kulalı derneğinin başkanıdır İrfan kardeşimize sahip çıktı. Sizler sahip çıktınız ve depremden dolayı çok dezavantajlı olduğumuz maalesef çok sayıda seçmenimizin başka yerlere gitmek zorunda kaldığı bir süreçte İrfan kardeşim zorlu bir seçimi sizlerin destekleriyle Manisalıların destekleriyle atlattı ve bugün de Sizinle birlikte olduğunda bakıyorum ki herkes onu özgür özeli bağrına bastığı gibi bağrına basıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Emanete sahip çıktığınız için. Biraz önce Cemil Başkan buradan konuştu. O da yabancımız değil. Zaten kendisi Karşıyaka Belediyesi'nde çok başarılı bir başkandı. Biliyorsunuz doktor estetik cerrah İzmir'in kent estetiğine çok ihtiyacı var. Ve İzmir'e değen bu tecrübeli bu yetenekli el İzmir'imizi hak ettiği hizmetlerle tanıştıracak hak ettiği hizmetlerin en iyisini sunacak İzmir'i Türkiye'nin Ege'nin gözbebeği bebeği İzmir'i bütün dünyanın tanıdığı bir sağlık kenti, bir turizm kenti, bir kültür kenti olarak geliştirecek, turizmini canlandıracak ve çok iyi belediyecilik örneklerini verdiği Karşıyaka'yı nasıl çok iyi bir noktaya getirdiyse İzmir Büyükşehir'de de aynı başarıları tekrarlayacak. Yabancımız değil dedim. Çünkü Cemil Bey de bir Manisalı ile evli, Akisarlı ile evli. O da bizim damadımız. Cemil Bey'in de damadınız olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Onu gönlünüzden uzak bir yerde tutmayın. Tabii Manisa seçimlerinde Kulalıların, İzmirlilerin önemli katkıları oldu. Biz Manisa'da Cumhuriyet tarihinde hiç Manisa merkezde belediye kazanmamıştık. Manisa Büyükşehir'i kazanmamıştık. Sizlerin desteğiyle Mimar Ferdi Zeyrek kardeşimiz Manisa'yı yüzde altmışa yakın yüzde elli oyla kazandı. Aynı gün aynı gün Kula'da da çok değerli başkanımız Hikmet Dönmez'i seçtik. Dün o tarihi kentler toplantısına gitmek için İstanbul'daydı. O yüzden burada değil. Ferdi Zeyrek de geçtiğimiz hafta Ege bölgesi Belediyeler Birliği, Ege Belediyeler Birliği başkanı seçildi. Tüm başkanlarımızın desteğiyle yani Ege Belediyeler Birliği'nde de artık bir Manisalı var. Ben buradan burada bulunan başkanlarımın şahsında şunu söylemek istiyorum. Dernekçilik özveriyle yapılan bir iş. Çok sayıda Manisa Derneği var. Kulalıların dernekleri var. Hiçbir şey söylememe gerek yok. Ne zaman hemşehrilerimizin bir ihtiyacı olsa bütün belediyelerimizin kapıları hepinize açıktır. Nasıl seçim zamanında nasıl seçim zamanında Koşup varıp kulalılara gidiyorsak, Manisalılara gidiyorsak, başkanlar size emanet diyorsak, kulalıların derneği üyeleri ve Manisa dernekleri de belediye başkanlarına emanettir. Teşekkür ederim ve şimdi. Bir hususu deyip sözlerimizi toparlayalım. Bugün buraya 12. geleneksel Keşkek Festivali'ni yapmaya geldik. Sasalı'dayız. Çok güzel bir ortamdayız. Ama şunu bilmek lazım. Ne Türkiye'de işler o kadar yolunda gidiyor ne de geleceğe o kadar umutla bakabilen insanlar var. Keşkek Buğdaydan yapılır. Buğday hepimizin en temel beslenme aracı olan, beslenmesindeki en önemli öğelerden bir tanesi olan ekmeğimizi yaptığımız, geleneksel ürünlerde hep kullandığımız temel besin maddemiz. Ama bunu bir de üretenler var. Adana'dan Trakya'ya kadar Hele hele İç Anadolu'da Ege'nin önemli bir kısmında buğday tarımı yapılıyor. Geçen sene buğday 8 lira 25 kuruştu. Geçen seneden bu seneye hepiniz biliyorsunuz bütün girdiler yüzde yüzden fazla arttı. Mazot arttı, gübre arttı. Biçer döveri geçen sene dönümüne ne veriyorsan bu sene iki katını veriyorsun yine parayı beğenmiyorlar Ama Buğday fiyatı sadece yüzde 12 arttı 8 lira 25 kuruşluk buğdayı 9 lira 25 kuruş yaptılar Maalesef Böyle olunca 11 lira maliyeti olan buğday 9 lira 25 kuruştan satılmak zorunda olunca Buğday üreticisi perişan oldu Geçen hafta bugün Rize'de çay mitingindeydim. Aslında burada olacaktık. Çay üreticisi büyük isyan edince veli başkana söyledik. Anlayış gösterdi. Onlar bugünü aldılar. Bugün buradayız. Geçen hafta Rize'deydik. Çayın maliyeti 19 lira 20 lira. Çaya da 17 lira fiyat verdiler. Yani ülkeyi yönetenler maliyetin altında fiyatlar vererek çay üreticisini, buğday üreticisini, önümüzdeki dönem fındıkta fiyat açıklanacak, üzümde fiyat açıklanacak, hepimizin gözü kulağı orada olacak ama maliyetlerin altında fiyatlarla perişan ediyorlar. Buradan geçen hafta çay mitinginde Rize'nin sesini duyurmuştuk. Adana'da büyük isyan vardı. Orada da konuşmuştuk. Şimdi buradan ilan ediyorum. Bu 9 lira 25 kuruşluk fiyat üreticiyi perişan ediyor. İsyan büyük ve önümüzdeki cuma günü Cumhuriyet Halk Partisi olarak buğday üreticisinin sesini duymak, Türkiye'ye duyurmak için hep birlikte Tekirdağ'a gidiyoruz, buğday mitingi yapıyoruz. Bugüne kadar bugüne kadar 31 Mart seçimlerine giderken meydanlarda şunu söyledik. Biz bu seçimlerde çok güzel pırıl pırıl adaylarla karşınızda izledik. Onlara destek verin dedik. Bu desteği verirken particilik yapmayalım. Sadece CHP'nin değil bu adaylar İzmir İttifakı'nın Türkiye İttifakı'nın adayları dedik Adaylarımıza Demokratlardan oy istedik Dedik ki Vatana millete bayrağı bağlı olsun Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne saygılı olsun İstiklal Marşı okunurken Filenin sultanları ile bir gözleri dolsun Kim varsa Türkiye İttifakı'ndadır dedik Oyunuzu verin iktidarı uyarın dedik. Eğer oyu bize verirseniz, bizi birinci parti yaparsanız, iktidara kuvvetli bir uyarı yaparsanız, sizin sesinizi duyuracağız dedik. O gün mitinglerde bize destek veren, atanmayan öğretmenlerle İstanbul'da ilk mitingimizi yaptık. Meydanları dolduran emeklilerin 10 bin liralık maaşına itiraz etmek için Ankara'da tarihin en büyük emekli mitingini yaptık. Çay üreticisi Perişanız dedi. Rize'ye koştuk. Rize'de bu mitingi yaptık. Şimdi buğday üreticisi isyan ediyor. Tekirdağ'da onlarla birlikte bir miting yapacağız. Türkiye'ye sesleniyorum. Yalnız değilsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki Cumhuriyette Cumhuriyet Halk Partisi de kimsesizlerin kimsesidir der. Kimse kendini yalnız hissetmesin. Biz varız, buradayız, sizin için mücadele ediyoruz. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kavga etmeye gelmedik. Ama siyasi kavga yani Tayyip Bey istiyor diye kimlik kavgası ya da Devlet Bahçeli istiyor diye olmadık tartışmaların içine girmeyeceğiz ama kavga etmekse emekli için emekçi için çiftçi için esnaf için yoksullar için işsizler için kavganın en büyüğünü vereceğiz Bu yüzden buradan bütün Türkiye'de kendini umutsuz hissedenlere, kendini sahipsiz, kimsesiz hissedenlere sesleniyorum. Buradan hemşerilerimin yanından size sesleniyorum. Asla umutsuz olmayın. Cumhuriyet Halk Partisi, onun genel başkanı Özgür Özel, onun bütün siyaset arkadaşları sizin derdinizde dertleniyor. Sizin gündeminizde olmayan hiçbir gündemle meşgul değiliz. Oyalanmayız. Dikkatimizi dağıtmayız. Başka birinin gündeminin peşine takılmayız. Bizim derdimiz sizin derdiniz. Bizim işimiz sizin sesinizi duyurmak. Sesinizi duyurduğumuzda duyanlar gereğini yaparlarsa ne hala Yapmazlarsa sonuna kadar mücadeleye devam. Ne zamana kadar mücadeleye devam? Atatürk'ün partisini iktidar yapana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bravo. Bravo. Veli Başkan, Veli abi beni çok sever. Çok güzel şeyler söyledi. Tabii birazcık da ileriye doğru umutlarını söylerken dedi ki Özgür Özel ileride Türkiye'yi yönetecek. Yada. Veli abi buradan senin huzurunda şunu söylüyorum. Benim bir tane hedefim var. İki değil bir. O hedefi hayata geçirene kadar gece gündüz çalışacağım. Hep birlikte başaracağız. O hedef kendimle ilgili bir makam mevki hedefi değildir. O hedef Atatürk'ün partisini iktidar yapma hedefidir. Ben de sizlerle gurur duyuyorum ve biraz önce Veli Başkan'ın dediği gibi bu işin partisi kalmadı. Gerçekten de bu işin partisi yok. Yoksulluğun partisi olur mu? İşsizliğin partisi olur mu? Güvencesizliğin partisi olur mu? Gelecek kaygısının partisi olur mu? Hep kemeri yoksullar sıkacaksa, hep orta direk ezilip yoksullaşacaksa artık bunun partisi yoktur. Daha doğrusu bunun bir tane partisi vardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi bunların bütün yoksulların bütün zorda olanların partisidir. Yüz yıl önce nasıl hep bir olduysak önce ülkeyi düşmandan kurtardıysak sonra genç bir cumhuriyeti kurduysak sonra fabrikalarla bu ülkeyi donattıysak bu ülkeyi kuru ekmeğe muhtaçlıktan o güzel günlere taşıdıysak bunu yüz yıl sonra bir kez daha başaracağız. Onun için de hep birlikte çok çalışacağız. Bütün demokratlar birlikte olacağız ve ülkesine, vatanına bağlı herkesle birlikte sosyal demokratlar, muhafazakar demokratlar, milliyetçi demokratlar, Kürt demokratlar, Lazın Çerkezi ile göçmeniyle nerede demokrat varsa onları yanımıza alacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini hep birlikte iktidar yapıp bu ülkeyi bir kez daha kurtaracak, bir kez daha yüzleri güldürecek, bir kez daha yoksulluğu, işsizliği bitireceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun var olun. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun. you <music>